Tekrar merhaba değerli izleyicilerimiz. Bu hafta e, Mustafa Aydıner, Eczacı Mustafa Aydıner hocamızla birlikte bitkilerin dünyasına girmeye çalışacağız. İnşallah bitkilerin ve ilaçların, bitkisel ilaçların dünyasına girmeye çalışacağız. Neyi nerede nasıl kullanırsak bizim için şifa kaynağı olabilir. Bunları hocamızla beraber olgunlaştırıyoruz. Hocam, e, karaciğer tabii organ olarak bizim için çok çok önemli.
Çok önemli tabii.
Pek çok ilaç e, karaciğerde itrah ediliyor.
Evet.
Gene karaciğer vücudumuzun böyle bir detoksifikasyon, yani zehirlerin falan e, zararsız hale getirildiği aynı zamanda bir fabrikası gibi. Aynı zamanda çok sessiz bir organımız. <laughs> E, uzun süre dediğiniz gibi pek çok katkı maddesini, yabancı maddeyi sineye çekiyor ama bir yerde o da yoruluyor ve yorgun bir karaciğer, tahrip olmuş bir karaciğer haline geliyor. Benim de eczanede pek çok hastam karaciğer problemi yaşıyor ve özellikle benden size sormam için rica ettiler. Ee, karaciğerimizi nasıl güçlendirebiliriz? Ee, karaciğer yağlanmasını nasıl engelleyebiliriz? Biraz bu konulardan bahsedelim isterseniz hocam.
Efendim e, bu sualinizi tabii e, inşallah dinleyicilerimize de e, ışık tutmuş olur. E, bir defa e, karaciğer dediğiniz gibi tarifinize uygun önemli bir organımız. Ama biz tabii yabancı vücudun tanımadığı doğal moleküllerini e, ona verdiğin zaman vücut o doğal molekülleri tanıyor. Ama yabancı molekülleri verdiğimiz zaman da ne yapıyor? Tanımıyor. Neler çıktı şimdi? Ee, normal olarak bir bakıyorsun tabii zeytinyağı yok, kullanılmıyor. Zeytinyağı tanımıyorlar. Niye? Bilemiyorum ben. Gece, e, bundan e, iki sene önce bir televizyon programında karşılıklı e, sualli bir e, programdayım. Hanımın bir tanesi bana dedi ki karaciğerle ilgili bir sual soruyor. Diyor ki bana, efendim diyor, ben diyor işte e, vücudumda alerjiler oluşuyor, karaciğerimde yağlanmalar var.
Evet.
Sizin sorduğunuz sualin aynısını sordu bana. E, ne yapacağım? Dedim ki ilk başta siz dedim yağı değiştireceksiniz. Yağ, zeytinyağı kullanacaksınız. E ben dedi zeytinyağı kullanıyorum dedi. Hangi zeytinyağı kullanıyorsunuz dedim. Dedi ki efendim şu firmanın şu mısır özü e, e, yağını kullanıyorum dedi. Dedim ki ben mısır özü yağının rengi zeytinyağıdır ama şeyi kendisi zeytinyağı değil ki kızım dedim.
Ayçiçek yağının adı zeytinyağı olmuş hocam halk arasında.
Ha, ha.
Böyle bir şey var.
Bakın siz Ülkü Hanım işte olayı çözdünüz.
Karmaşa var, çelişki var. Evet.
Halk arasında zeytinyağı yerine E, ayçiçek yağı ve mısır özü yağı maalesef kullanıyorlar.
Hı hı. Evet, maalesef.
E, doktorlarımız da sağ olsunlar bunu tavsiye ediyorlar.
Ee, bir de hocam şu margarin olayını bir konuşalım.
Halbuki
Ya Allah aşkına şunu bir bıraksınlar artık yani.
margarin, margarin olayını ne konuşayım size? Margarin olayını dışarıya koyun.
<laughs> Yani. Evet.
Dışarıya koyun onu.
Evet.
Her yere sinek gelir, margarine sinek gelmez.
Evet.
Yani o sineğin bile beğenmediği, sevmediği şeyi efendim biz maalesef alıyoruz.
Rağbet etmediği
Yiyoruz.
Hanımların bir un kurabiyesi takıntısı var hocam. Margarinsiz olmuyormuş.
Ya.
Aslında tereyağı ile falan da olabilir pekala. Ya da un kurabiyesi yemezsek ölür müyüz bilmiyorum.
Çok, çok zor bir şey.
Yani gerek yok gerçekten.
Yani bakın siz eczacısınız, bilirsiniz kimyasal yapısını.
Evet.
Margarinlerin kimyasal yapısı doymu, doymuş yağ asitleri ihtiva ederler.
Evet.
Zeytinyağı doymamış yağ asidi ihtiva eder. Ne demek? Doymuş yağ asidi vücuda girdiği zaman da zaten doymuştur, hiçbir şey alamaz. Orada birikir, vücuttaki damarlarda yerleşir. Halbuki doymamış yağ asitleri vücutta e, doymamışlığını doyurmak için o çift e, şeyli e, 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 bu kısımlara ve o aşları alır, e, yağları, yabancı yağları almak suretiyle o zincirleri doyurur ve ondan dışarı çıkar.
Bağlar. Evet. Hı hı.
Dışarı atılır. Şimdi burada şu çıkıyor ortaya. Yani doymamış yağ asidi olan yağların yenmesi lazım. Bu da zeytinyağıdır. Zeytinyağı hem üstelik zeytinyağı nasıl? Sıkma zeytinyağı, sızma zeytinyağı olarak Riviera tipi zeytinyağını bile ben tavsiye etmiyorum. Sıkma tabii zeytinyağı tavsiye ediyorum.
Onu da pamuk yağı ile karıştırıyorlar değil mi hocam? Bu Riviera tipi dediğinizi.
Yani bunlarla ilgili olarak tabii kopya vermeyelim kimseye de, mümkün olduğu kadar efendime söyleyeyim tabii olanı alacağız.
Peki. Kendi. Hı hı.
Yani ne farkı var dediğimiz zaman da düşünün, bir e, yağ sentetize olurken, yani içindeki yabancı maddelerden arınırken, sırf yağ kısmı meydana gelirken bunu aşağı yukarı iki yüz derece ile beş yüz dereceye kadar e, bir kaynama noktasına getiriliyor zaman zaman.
Hı hı. Hı hı.
Tam e, olarak bilmiyorum ama e, kaynatılıyor yani.
Hı hı.
Kaynatılmak suretiyle çöktürülme yapılıyor, süzme yapılıyor, tekrar başka maddelerle o elde ediliyor. Ama Cenab-ı Hak diyor ki size güneş ışığını ne kadar? kırk derece, otuz beş derece, en fazla elli derecedir. Fazla değil. O da Suudi Arabistan'da elli derece.
Evet.
kırk derece ile beraber ben suyu ve toprağı reaksiyona sokuyorum.
Hı hı.
Size zeytini getiriyorum. Zeytini sunuyorum size. Zeytinin içerisinde de size faydalı olacak olan yağı veriyorum diyor.
Evet.
Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zeytinyağı yiyin diyor. Yemek bir tarafa diyor. Ayrıca diyor zeytinyağı diyor. Sürün diyor. Vücudunuza sürün diyor.
Evet.
Ne var zeytinyağında? Zeytinyağında son zamanlarda ilim adamları araştırma yapmışlar. Ondan sonra da tabii küçük dillerini yutmuşlar. Niye? Bir ağaç iki bin sene yaşıyor. Zeytin ağacı iki bin sene yaşıyor. Niye iki bin sene yaşıyor? Nasıl yaşıyor diye araştırma yapmışlar ki bakmışlar ki oleuropein denen bir madde var içinde.
Madde.
Bilirsiniz, biz okuduk.
Evet hocam.
Oleuropeinin özelliği nedir? Efendim, bir defa hücre yenileyici özelliği vardır.
Evet.
Vücudu dinçleştirme, yenileme özelliği vardır. Kur'an-ı Azimuşşan'da vettini ve zeytuni demiyor mu Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Hak? Yani bize bunu göndermiş, biz onun kıymetini bilmiyoruz. Onun yerine ayçiçek yağını, efendim mısır özü yağını veriyoruz. Zannediyor herkes mısırı ezdiğin zaman elde edilen yağdır. Değil.
Evet.
O bir sürü e, sentezlerden geçerek elde ediliyor. Bu bakımdan e, zeytinyağını çok e, kıymetli bir yağdır vücut için.
Hı hı.
Kalp, bizim Gemlik, Gemlik bölgesinde araştırma yapmışlar.
Evet hocam.
Yapılan araştırma şu: kalple ilgili olarak Gemlik bölgesinde kalp hastalıkları, şikayetleri çok az.
Hı hı.
Ama diğer yerlerde bir sürü kalp hastalıkları var. Bunu büyütmüşler. Akdeniz bölgesinde kalp hastalıkları diğer bölgelerine nazaran daha fazla. Bunu da araştırmışlar.
Hı hı.
İlim adamları araştırmışlar. Bunu zeytinyağına ve zeytine bağlamışlar.
Evet hocam.
Ve hakikaten zeytin ve zeytinyağı kalp üzerinde fevkalade güzel etkileri vardır. Kalp kaslarını e, düzene sokuyor.
Evet.
Efendim damarların e, güçlenmesini temin ediyor. E,
Beyin içinde gene değil mi hocam? Beyin damarları açısından da en faydalı yağ zeytinyağı mutlaka hastalarımıza.
tabii. Bakın şimdi yani e, tabii şu var.
Balık yağı falan satıyoruz tabii hocam ama <laughs> günlük beslenmede yemeğe balık yağını katamayacağı için e, tabii onu ancak dışarıdan gıda takviyesi olarak veriyoruz.
E, evet. E, tabii balık yağı da balık yağı, evet. Balık yağında koku olduğu için tabii e, Ülke Hanım balık yağında koku var.
Evet. Salatana kat diyemiyoruz yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Ondan dolayı ama zeytinyağı ve bunların içerisinde en güzelleri tabii balık yağı ile beraber omegası var tabii balık yağının da.
Evet. Evet.
Ama ne var biliyor musunuz? İnanan bir kimse, namaz kılan bir kimseyi düşünün. Namaz kılan bir kimse aşağı yukarı günde yüz kırk mı, yüz kırk dört mü, bu tam şey yapamadım.
Evet hocam.
yüz kırk dört defa başını yere değ, değdirir.
Ne demek bu? Başının yere değmesi. Normal bir insan başını yere değdiriyor mu? Değdirmiyor. Ama namaz kılan, ibadet eden bir kimse başını yüz kırk dört defa yere değdiriyor. Çok enteresan bir e, şeyim var. E, eczanede e, vakayla karşılaştım.
Evet hocam.
E, benim çok eski bir e, e, müşterim geldi bana ama e, değneklerle geldi. Ne oldu dedim. Ya sorma dedi Mustafa Bey dedi, felç oldum dedi. Ne oldu dedim sana, niye öyle oldu? Sorma dedi, beyinde bir damarım dedi, çatladı dedi. Tansiyonum yükseldi dedi.
Evet.
Yüksek bir tansiyonla beraber beyinde damarım çatladı ve felç oldu.
Evet.
Yani perişanım dedi, yürüyemiyorum. Ancak bu şekilde yürümeye çalışıyorum. Dedim sen dedim e, e, namaz kılıyor musun dedim.
Hı hı.
İşte o eksiğim var dedi, maalesef kılamıyorum dedi falan dedi. Şimdi dedim ben dedim namaz kılıyorum dedim.
Hı hı.
Başımı günde yüz kırk dört defa aşağı yukarı ortalama.
Hı hı.
Bunun tabi sayısını tam bilemiyorum ama ona yakın. Başımı yere değdiriyorum. Değdirdiğim zaman da benim kıl, beyindeki kılcal damarlar ne oluyor? Değdirdikçe kaldırıyorum, tekrar değdiriyorum. Kaldırıyorum, değdiriyorum. Ne oluyor? Benim beyindeki kılcal damarlara antrenman yaptırıyorum.
Hareket ediyor. Evet.
Yani bu ifademle yani sakın ibadet edenler antrenman yapıyor düşünmesin. Bu ibadetin bizim sağlığımız üzerindeki faydası noktasından ben bunu anlatıyorum.
Faydası, faydası. Yoksa namaz kılan da e, tabii ki e, felç olmaz diye bir şey de söylemiyoruz ama e, faydası var.
Tabii. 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 Yani namaz kılanda da olabilir vaka da.
Evet, evet.
Yani e, şimdi burada kılcal damarları ben diyor ameli, antrenman yaptırdım. Sen kılcal damarları antrenman yaptırmadın. Bir vakayla karşılaştın, dedin ki çok sinirlendim. Bundan sonra oldu benim başıma geldi dedin.
Hı hı.
Sonra ölçtü, ölçmüşler tansiyonunda. Tansiyonu da yirmi dörde çıkmış tansiyon.
Evet.
Öyle. Ve bu vaka başıma geldi. Şimdi seninki de yirmi, yirmi dört tansiyonun. Benimki de yirmi dört olursa benim beynimle senin beynindeki kılcal damarlarda damarların çatlama oranı olarak e, kiminki daha e, çabuk o, olabilir dedim. Abi dedi ben dedi tabii dedi yirmi dört ile beraber benim de beyinde damar çatladı dedi. Ama sende çatlama ihtimali az olur dedi falan.
Evet. Seninkiler antrenmanlı. <laughs> Senin kılcal damarlar.
Antrenmanlı.
<laughs> Evet.
Evet. Şimdi bu bakımdan yani biz meseleye bakarken sağlığımızı korumamız lazım.
Aynen. Evet. Tabii.
Bizi dünyaya gönderen Cenab-ı Hak bunu gönderirken bizi bünyemize uygun olanları da gönderdi.
Evet. Evet.
Bünyemize uygun olan hareketleri de yapmamızı bize söyledi. Ne dedi?
Bir, yediğiniz gıdalar dedi, vücudunuz sizin gıdalarınızı tanıyor dedi.
Evet.
Ben öyle yarattım. Eriği tanıyor, kayısıyı tanıyor, e, kirazı tanıyor. Türkiye'mizdeki bulunan bütün bu şeyleri tanıyor. Ama e, tanımadığı maddeler var, kimyasallar var diyor. İşte o tanımadığı maddeler vücudumuza yanlışlıklar yapıyor. Bunların arasında da o yağlar da tanınmayan yağlar olduğu için vücut zorlanıyor. Onu tanımak için uğraşıyor, didiniyor.
Evet hocam.
Aradaki fark budur. Buradan neşet ederek karaciğerimiz yoruluyor.
Yoruluyor.
Normalde ona fazla yük binmemesi gerekirken bu tanımadığı maddeleri de tanımak için karaciğerimize yükler biniyor. Evet. Bu yüklerin neticesinde bunlar oluşuyor. Ha ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi bunun e, noktasına gelelim. Bak şimdi burada bir tane salatalık var.
Evet.
Salatalık. Efendim e, e, sarılık hem mikrobiktir hem mikrobik olmayan virüs, virütik olanları vardır.
Evet hocam.
Eskiden de vardı, şimdi de var. Ama şimdi daha fazla, eskiden daha az. Eskiden nasıl tedavi ederlerdi? ederlerdi? Mesela ben tıbbi nebevi bilirsiniz, tıbbi nebevi söylemeli halkımızın çoğu artık öğrenmeye başladı bu konuları. Tıbbi nebevi, Cenab-ı Peygamberimizin insan vücudunun sağlıklı olabilmesi için neler yapması lazımdır? Ee, konudan konuya geçerken yine geleceğim. Mesela e, yemeği ayakta yememesi lazım. Suyu üç defa içmesi lazım. Oturarak içmesi lazım. Yemeğe başlarken küçük bir tuzla başlaması lazım. Bitirirken yine tuzla bitirmesi lazım. Oturarak yemek yemesi lazım. Şimdi mide hastalıkları alabildiğine artmış. Niye artmış? Çünkü ayakta hep yemek yiyoruz biz. Direkt yemek, direkt mideye iniyor. Halbuki oturduğun zaman da miden belli bir ayağında hafif yukarı çekiyorsun. Evet. Belli bir noktada doymuş oluyor. Üçte birini su, üçte birini hava, üçte birini yiyecek halinde mideni muhafaza altına alıyorsun. Bunlar olmadığı için bir sürü hastalıklar oluyor. Gelelim buna.
Evet.
Salatalık ne yapar? Efendim salatalığı eskiden salatalığı, tabii şimdiki salatalıklar değil. Şimdiki salatalıklara ben Yahudi salatalığı diyorum. Çünkü çekirdekleri yok.
Evet.
Onların yaptıkları bir çalışmalarla çekirdeği kaldırmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Çekirdeksiz salatalıklar, çekirdeksiz domatesler. Şimdi biraz biraz başlamış, uyumaya, uya, uyanmaya başlamış vatandaşlarımız.
Hı hı.
Efendim, şimdi salatalığın bol bol yerlermiş.
Ve e, Tıbbi Nebevi'nin bir bölümlerinde de salatalığın suyunun muhakkak içilmesi ama çekirdekli olanının yenmesi ve içilmesi tavsiye ediliyor. Şimdi ben bu noktada sarılıkla ilgili olarak, karaciğer rahatsızlıklarıyla ilgili olarak tavsiyem salatalığı mikserden geçiriyorsunuz ama çekirdekli salatalık olacak.
Hı hı.
Ama yaşlı salatalık olacak. Böyle küçük, ufacık, tefecik olan e, taze salatalık değil.
Büyük ve çekirdekli mi olacak hocam?
Evet, büyük ve çekirdekli olgun olacak.
Olgun olacak. Hı hı.
Onu sararmış beğenmediğimiz o salatalığı miksere sokuyoruz, suyunu çıkarıyoruz. Sabah ve akşam bir de gerekirse e, yatarken birer çay bardağı bunun suyu içilecek.
Hı hı.
Ha, bu arada e, tadı hoşuna gitmeyebilir. O zaman biraz e, bal ilave edebilirsiniz.
Yok hocam, salatalık genelde hani tüketilebilir bir besindir yani öyle.
Evet. Yani ağız tatları efendim çok değişti artık.
Kokusu da güzeldir. Evet.
Ağız tatları çok değişti. Çünkü bütün e, yiyecekler makyajlı olduğu için e, tatları da değişmiştir.
Doğru. Evet. Doğru.
Mesela e, e, bizim İstanbul'da bir yöre var. O yörede salatalık meşhurdur.
Hı hı. Hı hı.
Nereden meşhurdu diye sorduğum zaman da oranın e, eskileri şöyle derdi. Biz burada salatalık e, kokusunu ta der bu yöremize girmeden önce başlardı kokusu der. Şimdi artık diyor e, yine salatalık satıyoruz ama kokusu yok.
Evet.
Yani her şeyi değiştirmişler. Bu bakımdan ben diyorum. O bakımdan tadı e, hoşlarına gitmezse, çünkü e, başka tatla e, alıştırılmış ve e, biraz balla beraber, ama iyi kalite bal olsun tabii, dikkat edelim bala da.
Gitmedi. Biraz. Evet. Hı hı.
Glukozsuz olsun, efendim şekersiz olsun, evet efendim.
Hı hı. Gerçek olsun. <laughs> Evet hocam.
O, ve her yemekten önce birer çay bardağı içsin. Bunun yanında yine e, bakın e, marul var.
Evet hocam.
Marulu da yine bu konu üzerinde yoğunlaştıralım. Marulu biz salatalarımıza koyuyoruz.
Evet hocam.
Salatalığımızda salatalığımıza koyuyoruz. Eskiden beri bize e, miras kalmış.
Hı hı.
Sırf bu noktadan, yani ağır yemekler yendiği zamanlarda bunlar e, salatayla beraber o ağır yemeklerin çabuk hazım olmasını, Enzimatik e, bir e, şeye e, e, hazma dönüşmesi için ve evet ve bak tabii tabii onlar için ne yapıyor?
Bağırsaklarda yer tutuyor lifli gıdalar. Evet. <laughs>
E, onu bize dedelerimizden kalmış bir miras, bunu kullanıyoruz. O zaman e, ne yapıyoruz? Marulu da e, bu işin içerisine katalım.
Evet.
Daha e, yağlanmış olan bir karaciğerin yağ ne yapmış olduk?
Hı hı.
Yağı e, düzene sokuyoruz.
Hı hı.
E, iki, ne yapıyoruz? Salatalık veriyoruz. Üç, ne yapıyoruz? Marul. Marulu bol bol yiyoruz. Yemek kafi gelmiyor. Eğer yağlanmışsa karaciğer, onu e, için biz marulu da mikserden geçirttiriyoruz.
Hı hı.
Mikserden geçirdiğimiz zaman da onu e, birer kahve fincanı, küçük kahve fincanlarından sabah aç karına, efendim yatarken de birer fincan yenirse o da karaciğer için fevkalade etkilidir.
Hı hı.
Yalnız bu marulun şu kök kısmı var ya, şunu gösterir misiniz? O kısmı, o kısmı bakın, e, göv, gövdesi yani o kısım, e, e, kamera gösterebilirse onu size, onu kırdığın zaman da süt akar ondan.
Şurası mı hocam? Evet. Evet. Bu kısım değil mi hocam?
Evet, ha o kısım. Onu mümkün olduğu kadar uzun olan kısmını alınırsa onun sütüyle beraber onu da miksere konup onun da suyu çıkarılırsa o zaman daha faydalı olur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bu şekilde e, sabah ve akşam birer fincan içilirse çok rahat olur.
Hı hı. Şimdi meyve sıkacakları var hocam. Oraya şey yaparak e, çok rahat suyunu çıkarabilirler izleyenlerimiz.
Tabii, tabii çok rahat. Şimdi evet.
E, ve e, hani karaciğeri korumak adına buna değer. En fazla biraz bulaşık çıkar ama <laughs> gerçekten buna değer.
Ama değer o zaten o küspe kısmını atılmasın.
<laughs> Evet.
Küspe kısmı da yenir.
Evet.
Biz karaciğere yağlandığı için çabuk yorulur. O yorgunluğunun daha fazla artmaması noktasından bu suları tavsiye ediyoruz. Salatalık da yensin ama suları karaciğeri yormadan kullanılmış olur.
İşlevini yapıyor. Evet.
Tabii bunun yanında tabii bizim çok güzel, bakın siz orada enginar şeyi midir, ekstresi midir?
Yaprağı ekstraktı hocam.
Ha, bu noktaya gelelim dilerseniz.
Evet.
Bakın o işte e, enginarın e, bugün için Türkiye'de yavaş yavaş kullanılmaya başladığını görüyoruz.
Evet hocam. Evet.
Ama ben yaptığım araştırmalarda Osmanlı mutfağında Osmanlı mutfağında e, ağır yemeklerde yendiği için her yemekte, yemek çeşidinin arasında enginarın da olduğunu e, gördüm ben.
Hı hı.
Demek ki eskiden Osmanlı enginarı çok kullanırmış.
Evet. Tıbbi bir altyapısını çözmüşlerdir belki hocam. Yani olayın <laughs> biliyorlar.
Biliyorlar, biliyorlar.
Yani tesadüf değil bu.
Mesela evet, mesela İstanbul'da Bayrampaşa var.
<laughs>
Bayrampaşa'da e, enginar bahçeleri varmış.
Evet. O kadar bilinen bir bitki yani.
Eskiden, biz bilmiyoruz. Evet.
Evet.
Efendim benim bir e, İzmir Üniversitesi'nde bir do- doçent arkadaş karaciğer şikayetleri vardı. Bana gelmişti, İstanbul'a gelmişti. Ona işte e, bazı şeyler verdim. Bu arada da dedim ki e, şimdi karaciğerinin dostu olan enginar mevsimi değil, kışın gelmişti bana.
Hı hı.
Ne yapalım dedim ama yaza siz muhakkak dedim biriktirin. Enginarları toplayın, dip frize koyun, şey yapın dedim, e, kullanın.
Hı hı.
O dedi hocam dedi siz merak etmeyin dedi, İzmir'de dedi şeyi enginar bol miktarda var bulunur, ben e, hemen ona başlayayım dedi. Niye? Meğerse İzmir'de de çok biliniyormuş ve çok yeniyormuş. Ben bilmiyordum. Ve bana e, bir koli yaptı ve bana gönderdi. Yani. Şimdi bilen biliyor yani.
Kesinlikle.
Sağlığını takip eden kişiler bunu çok iyi biliyor. Enginarın. Ha nasıl kullanacağız enginarı? Şimdi mesela enginarın yemeğini çok kişi bilmiyor. Bilmem siz yapısını biliyor musunuz? Yapılışını biliyor musunuz?
Ee, annem çok pişirir hocam. Ben de açıkçası çok pişirdiğim bir yemek diyemeyeceğim ama lifli bir yapısı olduğunu biliyorum.
Evet. Yani e, enginarın e, zeytinyağlı yemeği bir defa her yemekte aşağı yukarı bulunmalı.
Evet. Evet.
Karaciğer şikayeti olan kişilerin her gün bir adet böyle bir enginarı yemeli.
Değil mi?
Efendim, ayrıca enginarın dış e, kabuğu, dışında bir kapüşon kısmı var onun.
Evet.
O kabuğuyla beraber yapraklarını, gövdesiyle beraber onu miksere koyacak, mikserden suyunu çıkaracak ve onun suyunu içecek.
Hı hı. Hı hı.
Enginar o kadar önemli bir e, e, karaciğer dostudur.
Bitki. Evet.
Ayrıca beyin toniğidir.
Hı hı.
Beyin yapısı üzerinde e, e, çok e, güzel etkileri var. Kan devranını artırır, e, lipid kolesterolü düşürür.
Hı hı.
Lipid kolesterol şikayeti olanların muhakkak enginardan istifade etmesi lazımdır. Maruldan istifade etmesi lazımdır.
Peki hocam, bu karaciğer ilacı kullanan hastalarımız, viral karaciğer sorunu olan hastalarımız bunu bir gıda takviyesi olarak ne tür bir zaman aralığında almalıdırlar? Nasıl kullanmalıdırlar? Bunlara yönelik söyleyeceğiniz bir mesaj alalım mı?
Çok güzel bir sual e, sordunuz.
Evet.
Ciddi şekilde E, bakın Ülke Hanım, bu ilaçlar tabii e, karaciğerin e, dostu olması sebebiyle yapılan çalışmalar e, içerisinde e, bunun e, ekstraksı, ekstraksiyonu yapılmış ve etkin maddesi e, çıkarılmış.
Hı hı. Hı hı.
O P C denen bir e, ma- madde e, var bunda.
Evet.
O etki, etkin maddeyi e, ilaca dönüştürmek suretiyle yapı itibarı yapısını bozmadan bugün şuruplar bu noktada e, var.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı e, preparatlar yapılıyor. Bunu sabah, öğlen, akşam birer e, tatlı kaşığı e, yemek suretiyle o e, enginarın e, insan vücudundaki faydasını e, aynısını yerine getirebiliyorlar. Faydalı oluyor. Onun için o e, şey enginar ekstresinden meydana getirilmiş olan bu e, preparatların da kullanılması aynı e, faydayı temin edebiliriz.
Evet.
Ama ne var? Gıda takviyesi olarak ekstrasının, ekstraktının e, tabii enginarla e, paralel yürütümünde e, ekstrakta ne alıyoruz?
Hı hı. Hı hı.
üç beş tane mesela e, şeyi enginarın ancak içerisinde bizim içtiğimiz enginarın e, bir veya iki kaşığı e, karşılayabilir. O bakımdan miktar azdır. Ee, onun için ilacının da alınmasında yarar vardır. Ama şeyi, e, sebzeyi muhakkak surette kullanmamız lazım.
Evet.
Ayrıca immün sistemi de e, güçlendiriyor bunlar.
Evet. Peki sarılık hastası olan bir hastamızda ilacını bırakmadan gene bunu ekstrakt olarak karaciğerini güçlendirmek için bir iki saat üç saat önce alabilir değil mi hocam?
Hem alır ve hem de e, tabii sadece karaciğerinden dolayı almasın bunu.
Evet.
E, lipid, kolesterolünden dolayı alabilir. Beyin e, yorgunluklarından dolayı alabilir bunu.
Evet.
Efendim e, e, kan bileşimindeki e, bozukluklardan dolayı alabilir.
Hı hı.
Onun için enginar e, çok e, vücut dostudur diyebiliriz. Yani sadece karaciğer dostudur diyemeyiz.
Hı.
Vücut dostudur.
Evet.
E, beyin toniğidir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Onu rica ederim.
Evet değerli izleyenler, enginar e, hocamızın da anlattığı gibi sadece karaciğer dostu olarak belki daha çok popülarite kazanmış bir e, bitki ama e, aynı zamanda beyin dostu, gene kalp damar sağlığı sistemi açısından da önemli olduğunu hocamız söyledi. E, birinci bölümün e, burada sonuna geldik. E, haftaya tekrar görüşene kadar e, Tabii öncelikli olarak hocamıza teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için.
Rica ederim.
Haftaya görüşene kadar zamanın ve şifanın sahibine emanet olunuz.
Yani Cenab-ı Hak, tabii Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin.
Hoşçakalın.
Bir faydalı olabilmek adına biz tabii İstanbul'dan buraya geldik. Yani e, o bakımdan e, yani hizmet noktasında
Evet. Gayet faydalı oluyorsunuz hocam. Bize çok değişik e, kapılar açıyorsunuz bitkilerin dili açısından. E, gerçekten istifadeli oluyor. Teşekkür ederiz.
Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak bildiğinin e, yani ilminin hamalı olma diyor.
Zahmetlerinize değiyordur umarız. <laughs> Evet.
Onun için biz bu noktada bunu düşünerek bu şekilde e, geldik.
Evet.
Biz bu konuşmayı beraber.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Haftaya görüşmek üzere değerli izleyenler. Zamanın ve şifanın sahibine, yani Yüce Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalın.